Kusura bakma.
Hafız Ali'den rahmetullahi aleyh çok güzel bir menkıbe var. Hakikattar. Evet.
Hangisini, şeyi mi konuşuyor?
Hadi bu zahmeti bitirmişsin de bana kitap gitmesin de.
Evet, İcazı Kur'an Risalesi'ni demin konuştum ama yine tekrar edelim.
Dinle kardeş, bir dakika, çok mühim bu.
Sene 1942 Risale-i Nur'un ikinci defa yazmasına başlamıştım ve 25. söze gelmiştim. O gün 25. sözü aldım, onun evine gittim. O Risale'yi değiştirip başka bir Risale alacağım, yazacağım. Baktım şeyde oturuyor, salonda oturuyor.
Bizde çardak derler ya, o da bize öyle orada.
Evet, oturuyor. Eline verdim Risaleleri, baktı, baktı. Kardeşim ben bugün dedi, ehli kuburu ziyarete gittim. Gördüm ki dedi, çok çocuk meşgalesiyle, rızık toplamak dolayısıyla ahiret azığı olarak keselerine, torbalarına bir şey koyamamışlar, boş gitmişler. Vaveyla ediyorlar.
Vavila ediyorlar demiş. Yani ehli kubur ziyaret demiş, mezarlığa gittim baktım. Onlar adı zaman ne? Demiş, o demiş yani bu <coughs> şey işte bu. İslam köyünün değil mezarlığına gitmiş yani.
Evet, evet, İslam köyü mezar.
Orada vaveylalar böyle ehli kalp içilmiş böyle yani. Müthiş hıçkırıklar böyle artık neyse. Onlar yani heybeleri boş demiş, torbaları boş yani. Amel defterleri hep boş.
Amali saliye yapamamışlar.
Amel sebebi böyle
Ondan sonra dedi, ben bu acıyı unutmak için dağlara kaçsam gitsem bu elemi unutamayacağım diyor ama dehşetle ağlıyor.
ağlayarak anlatmış. Ben bu şu dağlara gitsem gezsem de yalın ayak katiyen bu acıyı unutamam demiş yani.
Anlatıyor. Evet. Acıyı unutamayacağım dedi. Ve sonra dedi, sen demir çarık giysen, bütün dünyayı dolaşsan, yani tayyare ve şimendifere binsen, bütün dünyayı dolaşsan ne böyle bir hizmet ne de böyle bir eser bulabilirsin dedi.
Bulamam.
Sen bunları yazmaya devam et. Cenab-ı Hak sana her şeyi verir. Ve bu şekilde ben ikinci bir risaleyi aldım, eve döndüm. Bu kadar işte, sene 1942 idi.
Ya.
Tamam.
Bak Cenab-ı Hak sana şey verir deyince tabi biz kardeş tabi 50 küsur seneden beri okuyoruz yani. Allah kabul etsin. Ama bazı şey yeni yeni. Hani Üstad diyor ya şu şey 17 sözü aç bana getir. Orada birkaç cümle var. Fazla değil. O bir manzuma var ya, çabuk çabuk. 17. söz kardeş ya. Sen bana ver, ben açarım onu ha. Kardeş şurası. Bak bunlar zamanla açılıyor, zamanla.
Faniyim, böyle, ey nefsim, kalbin ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olan istemem, acizim, aciz olan istemem, ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayrı istemem. İsterim, fakat bir yâr-ı baki isterim. Zerreyim, fakat bir semde sermet isterim. Hani zerrede işte diyor ya, güneş parladığı zaman o zerre güneş aksettiriyor ya, işte ben öyle bir zerre olmak isterim diyor. Zerreyim, fakat bir semde sermet isterim. Hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı umumen isterim. İşte burası. Bana bunu acizane bu Üsküdar'da bu derslerde okuyan böyle, yani ancak yeni tavrını yapıyorum. 55 sene sonra şey diyor. Ne demek bu yani? Hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı umumen birden isterim diyor bir yerde. Ya koca Bediüzzaman dünyayı her şeyi birden umumen istiyorsun. Hangi cebine koyacaksın ki? Öyle değil mi yani? Demek sonra demek ruhta bu var yani. Üstad diyor ya. Yani demek ki hakikat bu yani. Demin okudu işte insan kâr ağacın bir meyvesi, çekirdeği, onda ağaç var ya. Diyor bütün mevcudatı birden isterim diyor umumen. Ne demek bu? Meğerse insanda bu kabiliyet varmış yani. Evet doğru yani. Hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı umumen isterim. Evet. Yani ne? Umumiyle alakadar olacak ebediyen insanın fıtratında, ruhunda böyle bir kabiliyet var. Diyor işte ya. Bir şey aklına geldi. Zaten diyor, ubudiyet var ya, Peygamberimiz buyurmuş ya, benim öyle vaktim olur ki, hani Rabbimle mülak olursan oraya ne bir, ne diyor, Nebi Mürsel, ne de bir melek-i mukarrebin giremez demiş. Buyurmuş yani. Öyle bir umumunun mümessili olarak külli bir manada muhatap oluyor. İşte Üstad da ona mahsur olduğu için bugün dedi. Dedi kardeşlerim ben dedi bazı büyük evliyanın, Gavs-ı Geylani, hani Ahmed Rıfa Bedevi zatların böyle virtlerinde var, Mecmu Aksap'ta var onlar yani. Sam'da, tesbihte, tekbirde, salavatta böyle bir adet edilişi var ya, evragıl eşcar, envacil bihar var bir adet böyle böyle. Dedim abi mesela enfasıl mahlukat mesela diyorlar.
Dedim acaba bu nasıl olur? Üstadımız kendi ifade buyurdular. Cenab-ı Hakk'a şükür kardeşlerim. Şimdi ben her sabah Elhamdülillahi Rabbil Alemin bi adedil masnuat diyebiliyorum dedi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin bi adedil tecelliyatil ehadiyeti. <coughs> Arapça bilmediği için tabi bilemedi yani ileri dedi. Yani bu ne demek? Umumunun mümessili olarak sanki umum zerrat-ı kâd alem ezel ebed umumunun orada üstad tercüman olabiliyor yani. Öyle hayalen değil, bilfiil ha. Aynı bilfiil gibi külliyet kesbediyor. İşte bu o demek yani. Umumunu birden ihate ediyor. Umumunu eline alıyor, cebine koyuyor gibi yani. Ya işte bu elhamdülillah bize de yani nur talebelerine bundan bir hisseler var yani. Allah şükürler olsun. Ya kardeşler ya. Öyle bir aleme gidiyoruz işte. Allah kabul etsin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.